Hadi buyurun şu yorgun, solgun, cansız, lekeli, pürüzlü ciltten bir kurtulalım. Işıl ışıl parlayan, sağlıklı, çok daha genç görünen, lekesiz, pürüzsüz güzel cilde geçelim. Bunun için de en sevdiğim içeceklerden biri olan Türk kahvesiyle tarifi hazırlıyorum. Bir fincan kahvemi hazırladım. Cezvenin dibinde kalan o tortulu yapıyı diğer fincana ayırdım. Yaklaşık şöyle iki yemek kaşığı dolusu Türk kahvesi. Üzerine vazelin, bir tatlı kaşığı dolusu da vazelin kullanıyorum. Neden? Özellikle kırışıklıkları ve ince çizgileri doldurmak, cilde gerekli nemi vermek için vazelinle kahveyi buluşturuyorum. Sonra bunun biraz çözülmesi için kapağını kapatıyorum. Biraz vazelin eriyor. O arada da afiyetle Türk kahvemi içiyorum. Tarife devam. Biraz beklettim. E, vazelin kahvenin sıcaklığında çözüldü. Derseniz ki eritemedim, mikrodalgada birkaç saniye içerisinde eritebilirsiniz. Şimdi sırada zerdeçal var. Antioksidan, antimikrobiyal ve antiinflamatuar özellikleri sayesinde cilde inanılmaz faydaları var. Cildi parlatıyor, yaşlanma belirtilerini, kırışıklıkları, ince çizgileri gideriyor ve cilt rengini çok güzel açıyor. Lekelerle mücadele eden harika bir ürün. Şimdi pirinç unu kullanacağız. Cildimizdeki renk dengesizliğinden de kurtulalım. Şöyle dedim ya, parlak, pürüzsüz güzel bir cilde geçelim. Pirinç unu hem peeling etkisiyle hem de cildi aydınlatma, lekeleri giderme özelliğiyle bu tarife çok yakışıyor. Ben bir tatlı kaşığı dolusu koydum. Eğer derseniz ben daha sıvı formda bir maske istiyorum, pirinç ununu azaltabilir ya da e, eklediğiniz Türk kahvesi oranını arttırabilirsiniz. Ben böyle biraz sert bir yapıda e, bir maske elde ettim. Bunu bitmiş cam bir krem kabına aktarıyorum. E, beklemesi de, muhafaza etmesi de e, uzun süre kalabildiği için oldukça kolay bir tarif olmuş oldu. Bunu cam kabın içerisinde günlerce bekletebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz her an kullanabilirsiniz. Özellikle selülit tedavisinde hani cildinizde e, sarkmalar, kırışıklıklar ya da kararmalar olan bölgelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu tarifi ellerinize, yüzünüze, koltuk altına, bacak, diz, dirsek rahatlıkla kullanabilirsiniz. Banyoya gitmeden önce şu e, krem kabını alın yanınıza, koltuk altlarına sürün, göbeklere, bacaktaki selülitli alanlara sürün. Oraları çok güzel e, temizleyecek. Selülitte de zaten kahve mücadelede çok başarılı. Ölü deriyi atmada çok başarılı. Antioksidan içeriği var çünkü cildin serbest radikallerle savaşmasını, cildin gençleşmesini sağlıyor. İçerisinde böyle küçük yapıda granüller var. Bunlar peeling etkisiyle ölü deriyi atıyor, kırışıklıkları çok gideriyor. Kafein var. Cilt dokusunu çok güzel iyileştiren harika bir tarif yaptık. Bakın ellerime sürdüm, yirmi dakika beklettim. Sonra onu böyle sıyıra sıyıra çıkartıyorum. Hemen söküp atmayın.
Şöyle peeling etkisinden de faydalanın. yirmi dakikanın ardından ılık suyla cildinizi ovalayarak tarifi sökün atın. Peçeteyle temizliyorum, kuruluyorum. Görüyorsunuz sarılıklar var. Evet, kafein var, e, içerisinde kahve var, zerdeçal var. İlla ki renk bırakacak biraz. O yüzden biz bunu gidermek ve cildi daha parlak, nemli hale getirmek için süt uygulaması yapacağız. Pamuğumu sütün içerisine batırıyorum ve ellerimi, tüm cildimi bununla siliyorum. E, hemen çıkartmayın. Sütle cildinizi bir güzel besleyin, ışıltı katın, gerekli nemi de vermiş olun. Bakın sarılığı da anında alıyor. Bu arada zerdeçalı bildiğiniz, güvendiğiniz aktarlardan, en doğalından, en güzelinden alırsanız etki çok daha fazla oluyor. Leke gideren, en hızlı sonuç veren ürünlerden birisi. Bakın sarılık gitti. Tarif bitti mi? Hayır. Şimdi bir de son aşama olan limon uygulaması yapalım. Şöyle birkaç damla limonu ellerime sürüyorum. Çünkü biz vazelin kullandık. Evet, kırışıklıkları dolduran harika bir ürün, ürün ama cildi fazla yağlandırabilir. Sürekli vazelin kullanmak cilt dokusunu kalın bir tabaka olduğu için kapatacaktır. Bu da cildinizde yağlanma yapacaktır. Ama biz limon uygulamasıyla o fazla yağı da atmış olduk. Yani cildin nem dengesini bir güzel sağlamış olduk. Limonu sürdüm, bir on dakika daha beklettim. Sonra cildimden çıkartıyorum. Bakın maskeyi uyguladım. Süt pamukla hem temizledim hem aydınlattım. Sonra limonla da daha pürüzsüz, ışıl ışıl bir hale getirdim. Tamam, artık okey, bitti. Ama derseniz son aşama olarak tekrardan da bir nemlendirici süreyim mi? Evet, akşam bu tarifi uyguladınız, süt, pamuk, limon yaptınız. E, üzerine bir de güvendiğiniz, beğendiğiniz doğal bir kremi de sürerseniz sabah uyandığınızda cildiniz çok daha pürüzsüz, güzel, taptaze olacaktır. O yüzden tarifi lütfen bu adımları takip ederek yapın. Etki çok daha fazla olsun. Kullanır kullanmaz gözle görülür sonuçlar almak istiyorsanız tüm basamakları uygulayın bence. Şimdi bu tarifi yüzümüze nasıl uyguluyoruz? Tüm yüzümüze uygulayabiliriz dedim. Göz altlarına uygulayabilir miyiz? Evet, göz altlarına da uygulayabiliriz. Oradaki morluklar, oradaki kırışıklıklar, renk dengesizlikleri çok güzel gidiyor. İsterseniz bir parça alın, sürün yüzünüze. İsterseniz böyle bir katman halinde hazırlayıp yerleştirin yüzünüze. Ben dudaklarıma da sürüyorum. Orada da çünkü renk dengesizlikleri var. Bazı yerler daha canlı, bazı yerler daha soluk, pigmentasyon problemi var. Oralara da sürün. Dudaklarınız çok daha taze, çok daha böyle kırmızımsı olacak çıkarttıktan sonra. Bakın böyle bir kalın katman halinde sürdüm. yirmi dakika beklettim. Sonra onu soyuyorum. Soyduktan sonra tabii bir parça yüzünüzde gene kalıyor. O bize çok lazım. Ellerimi biraz ıslatıyorum. Sonra tüm yüzüme peeling yapıyorum. Orayı soyuyorum. Alttan güzel, daha taze, daha sağlıklı cilt çıksın istiyorum. Şimdi de süt pamuk uygulamasıyla hem nem veriyoruz hem de cildimizde kalabilecek olan o sarı rengi atıyoruz. Tüm yüzüme, boyun dekolte bölgesine süt pamuk uygulaması yapıyorum ve hemen yıkamıyorum. Şöyle bir on dakika, yirmi dakika da süt kalsın yüzünüzde. O yüzden böyle pamuğu çok sıkmayın. Bol bol sütle yüzünüze masaj yapın, temizleyin, gözenekleri açın, sıkılaştırın. Cildiniz çok daha pürüzsüz olsun. Gözaltı, alın, kırışıklıkların bol olduğu yerler ya da renk dengesizliğinin daha fazla olduğu yerlere bir güzel uygulayın. Sonrasında da limonla şöyle bir güzel yüzümü ovuyorum. Fazla yağ atıyorum. Cildim çok daha nem olarak dengeli bir hale geliyor. Burun üzerindeki siyah noktalara da inanılmaz etkili olan bir tarif yaptık. E, limonu da hemen yıkamadım. on dakikada limon kalsın yüzümde. Tamamdır. Şimdi yüzünüzü yıkayın. Artık nazikçe kurulayın. Çünkü çok güzel, çok etkisi olan tarifleri ardı ardına uyguladık ve nemlendiricimle de aşağıdan yukarı, içten dışa doğru bir güzel masajımı yapıyorum. Bu tarifi haftada iki ya da haftada üç kez uygularsanız gözle görülür çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Umarım kullanır ve çok güzel sonuçlar alır, çok daha mutlu olursunuz. Birkaç video daha ekliyorum. Lütfen izlemediyseniz onları da izleyin. Tarifi denerseniz alta o güzel değerli yorumlarınızı bizlerle de paylaşın. Hobifun YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen bir an önce abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.